Hadi bakalım Allah'ım. Şey ne yapıyordum ben? Kahvaltımı edecektim. Etrafta. Ne oluyor lan? Saklan saklan, delilerdi. Ha, cinler girdi içeri. Ne bak ne bak. Kaba. O neydi lan? Bir bardak hakikaten. <clears throat> Hadi bakalım. Ee, bir dakika. Ee, ne oldu lan? Komşu neden bağırdı? Komşu. Allah'ım, araba çarpıyordu. Komşu. Ay. Bak valla. Lan neden bağırıyorsun? Delirdin mi? Ay pardon, zaten deliydin. Zaten yani. Oğlum bak beni delirtme, sana kung fu uygularım. Seni öyle bir kırarım ki. Lan seni valla bir düzeltirim görsün. Sen ilk o kollarını düzelt. Onu öyle yamuk yamuk. Allah'ım, kolları görüyor musun? Kolları görüyor musun? Kollar yamulmuş. Sen o ellerle, o kollarla ya, kung fu yapamıyor Allah'ım. Gel lan buraya. Çekirge. Gel lan buraya oğlum ya. Benim bu hareketi yapmam. Ay! Benim bu hareketi yapmam gerekiyordu. Senin değil. Sen de öyle bir şey yapamazsın. Bay bay. Bay bay. Gel ya. Lan gel lan buraya, sana One Ching uygulayacağım lan. Lan sana One Ching uygulayacağım. Lan nereye gittin lan? Ulan seni bulacağım çekirge. Sonra o çekirge kalan kana, kadar kanatlarını kıracağım. Lan yarabbim. Lan bak. Hı, hı. Oha. Oha. Az önce gördünüz mü ne olduğunu? Bug. Bug oldu. Bayağı elim... Bir dakika lan, yoksa ben bir şey demişim. Ben az önce şemsiye gibi şey yaptıysam. Oha! Ben bayağı kendim uçuyorum. Lan oğlum. Ben bayağı kendim uçuyorum. Allah'ım uçuyorum. Ama havaya uçamıyorum. Yukarı uçamıyorum. Ha. Ne yaptın lan? Kırmızı biber mi? O neydi öyle? Havadan bir şey uçtu ama. He, selamun aleyküm, sana ihtiyacım yok artık. Çünkü baby. Ben uçuyorum. Hop ben uçuyorum. Oha lan. Wow oğlum, ben glitch buldum lan, uçuyorum ben. Ne, ne oluyor lan? Allah'ım yedek yedek sakladığı yer. Ulan al sana babalık, al sana babalık.
Ne oluyor? Ne yapıyorsun lan? Beni görmüyor. Kör mü oldun şimdi? Delirdi. Ne? Çaydanlık gel. E, çaydan, çaydanlık al. Birazcık çay iç. Böylece beynini çalıştır. Ki sende o olmayan beynin. Yani o sende işe yaramaz. Fırça! Ne oldu? Benim de tarafım kung fu. Ben Türk kung fusu yaparım. Kaç bir lambayı da takmışız. Hop bir. Artık ben buna ihtiyacım yok. Arkadaşlar buna bir like gelir çünkü yani bayağı uçtum. Bakın uçuyorum. Bir dakika lan şuraya girebilecek miyim? Oha. Oha. Lan! Bayağı uçuyorum hak hakikaten ben yalnız. Arkadaşlar artık bana uçan adam diyebilirsiniz. Ama bakalım bir sonraki videoda uçabilecek miyim? Arkadaşlar buna bir like gelir. Bu arada Allah! Çok teşekkürler. E, bir bin izlenmiş bir tane şeyimiz çok teşekkürler. Lan Ece size. Arkadaşlar siz bunu bırakın, benim kung fularımı izleyin. Allah deli mi ne? Hop. Kaçın. Aa. Yardım edin oğlum. Yardım. Oh shit. Wow! Lan ha, o ne lan? Hakikaten kung fu uyguluyor lan bu bana. Ellerini atıyor. Ama ben ondan daha iyi tokat atmayı biliyorum. Adam baya böyle ellerini kung fu panda gibi kung fu panda işte ellerini ya. Ne yapacaktın lan? Sanki zayıf noktada biliyor da. Ben şu an lan oğlum her yere çarpa çarpa gittim ha. Bak buradaki şeyler ben. Ding ding ding. Ding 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 ding. Açıl. Açıl. Oğlum bak mısın lan sen? Ya hak. Sinirlendim. Ulan şu odaya bir kapı eklesiniz. Şemsiyeye gerek yok. Ben kendim uçarım. Dın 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 dın. Oğlum suya attım. Allah şu an tam kucağına düştük. Yeah! Çek buraya. Lan oğlum ne yaptın lan? Lan!
Suratına girdim. Anasını canım. Hadi. Oğlum neyine kilitli lan bu? Bekle. Bunun tam olarak neden kilitli olduğunu ben de anlamadım. He, borunun içine gireyim. Lan! Sıkışma! Vallahi vururum kafam. Lan her yere de sıkıştın ha. E, duvara da kır. Kapı neden açılmıyor lan? Tamam, şuraya da binelim. Mutlu kutlu olsun benim kuzum yarim. Mutlu lan uçma lan değil. Lan oğlum. Lan ben.
Well, I am rather busy.
Bak ben böyle faalle oynarım lan ben bunu.
Like right along to McGregor.
Oğlum ne oluyor lan? Lan her yeri ben burada açmıştım.
Giving a straight answer to that one.
Ben her yeri açtım burada. Oha ya. Arkadaşlar bugünkü videoda bu kadar olsun. Hadi hoşça kalın. Ben komşunun kung fusuna bakacağım. Bay bay.